Hayırdır? Oh, tövbe, Zaloğlu.
Bereket versin benim kabak.
Tanıyamadım da bıyıkları sünnet ettirmişsin.
Öyle oldu, kestik biliyor musun? Emir büyük yerden.
Vay anasını. İyi, iyi, geç, geç. Ne getirdin?
Rakıyla meze.
Hayırdır, uzun zamandır gelmez oldun.
Hafız,
Ha.
benim sana bir işim düştü.
Ne işiymiş o?
Elci Cemşir'in kızı. Güllü.
Lan Güllü'ye abayı mı yaktın yoksa?
Tas tamam öyle. Hafız, ben alacağım o karıyı.
Sen ciddisin ha?
Ne sandın ya? Ocağına düştüm Hafız. Ben şimdi kalkıp dayıma gitsem beni azarlar biliyorsun.
He?
Ama Yasin Ağa'nın sözünü dinler ha?
Anlaşıldı şimdi Vehbi'nin kerrakesi.
Yasin Ağa senin öl dediğin yerde ölür. Yalan mı?
Hı, doğru.
Doğru ya. Doğruysa artık üsyanı senin zekana kalmış ha?
Benden sağ öğüt. Yasin Ağa ile aranı iyi tutmaya bak.
Sen? Sen ne yapacaksın?
Sana ne benden? Sen Yasin'le aranı iyi tutmaya bak, gözüne gir. Gerisini bana bırak.
Ay doğar ayazlanır, ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır, gün doğar beyazlanır. Gelin olacak kızlar,
Oturmaya mı geldiniz siz buraya? Oynamayanın kaynanası olsun Be, kalkın be, kalkın.
Nazlanır, ben giderim nazlanır. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye. Çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse 50'ye. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye. Çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse 50'ye.
Gördüm demin.
Neyi?
Geline nasıl baktığını. Kim bilir sana nasıl yakışır gelinlik.
Ben gelinlik giyebilecek miyim acaba?
Giyeceksin elbet, niye giymeyesin? Hem de dünyanın en güzel gelini olacaksın. Benim gelinim olacaksın.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.